Herkese merhaba. Arkadaşlar birkaç gün önce bir takipçim, aslında bu daha önce çok eskiden yaptığım bir modelde, takipçim beğenmiş ve videosunu yapım videosunu istedi benden. Kırmak istemedim onu. Belki de başka bir arkadaşların da işine yarar. Şimdi farz ediyoruz ki burada bir yastık çalışıyoruz. Bu nevresimde de pike kapağında da aynı şekilde oluyor. Mesela yastığımızın zaten 50'ye 70'tir boyları, enleri. Siz kaç santim pat yapmak istiyorsunuz? Öncelikle ona karar vermeniz gerekiyor. Bu dantelinize göre, kaneviçenize göre de değişebilir. Öncelikle onu söyleyelim. Şimdi ben burada size sadece parça üzerinde göstermek istiyorum. Şimdi ben 5 santimlik bir pat çalışıyorum burada. 5 santimlik için önce yastığımızın uç bölümünü iki kat, 5 santimlikse siz 7 santim yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu bu şekilde hazırladım. Kolay olma açısından. Bu şekilde bunu pike kapaklarında tek kat yapabilirsiniz ama yastıklarda buranın temiz olma açısından iki kat çalışmanız gerekiyor. Bu şekilde iki kat çalıştık. Ben öncelikle ütüledim. Bu şekilde. Bunu buradan ince düz dikişle dikmeniz gerekiyor. Şimdi ben size dikmeden göstermek istiyorum. Sonra 5 santimlik bu uçta beyaz 5 santimlik kalması için 5 santimden uçan kaleminizle çiziyorsunuz. Sonra bu şekilde pat ayarlıyorsunuz. Bunu da overlock çektim ben, iki katlı pat. Yine ucunu 5 santimden çizip içe gelecek kısmını 6 santimden. Orada 1 santim ben pay bırakıyorum. Çünkü oraya piko ve sarma yaptığınızda buradaki patla aynı seviyeye iniyor. Bu şekilde arkadaşlar çizgiye bu patımızı yerleştiriyoruz. Buraya çizmiştik zaten. Burada da bir çizgi var. Bunu yine buradan overlock'un dibinden yine düz dikişle dikebilirsiniz. Ben şimdi dikmeden sizlere gösteriyorum. Siz bunları dikim aşamalarını yapabilirsiniz. Bu şekilde yineledim ben. Ne oldu şimdi? Bir pat, iki pat. Şimdi buraya üçüncü pat geliyor arkadaşlar. Yine burası 6 santim olduğu için burada da bir 6 santimlik size pay gerekiyor. Burası 6 santimse mutlaka üzerine gelecek yerde 6 santimlik olması gerekiyor. Ben yine ütüledim. Bu şekilde üzerine bir pat daha gelmiş oluyor. Yine bunu buraya 5 santim çizdiğimiz çizginin üzerine düzgün bir şekilde bu şekilde yerleştiriyoruz.
Yine iğne yardımıyla. Zaten şu sizin ilk önce diktiğiniz kumaş oradan kaymayacaktır diktiğiniz için. Bu şekilde iğneleyelim. Ben şimdi iğneleyerek size gösteriyorum ki siz bunları hep dikerek yapmanız gerekiyor. Bu kadar. Yani bu patın tabii ilk yapanlar için zorlanacak arkadaşlar ama zamanla buna ellere alışacaktır. Bu da size küçücük bir video. Arkadaşımı kırmak istemedim. Şimdi dediğim gibi burayı 6 bıraktık. Buralar 5. Sebebi de mesela buradan burayı bu şekilde 5 ölçüp arkadaşlar yine çizebilirsiniz. Her zaman çizgi şart. Ben asla ustalığıma güvenemem. Çizgi şart. Şimdi bu çizginin üzerinden sarma yapmadan önce düz dikiş yapabilirsiniz yine. Eğer sarma yapmayıp piko yapacaksanız da piko yapabilirsiniz. Burayı üzerine gelmeden önce nervür çalışabilirsiniz. Bu uç nervür çalışabilirsiniz. Buradaki tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Dediğim gibi patlı çalışma bu oluyor. İnşallah faydalı bir bilgi olmuştur sizin için. Dediğim gibi daha önce çok çalışıyordum bu modelden ama bu sıra fazla çalışmıyorum. Mutlaka buradaki püf nokta burada 5 ise burası 6 olmak zorunda. Burası 6 ise burası 7 olmak zorunda. Çünkü burada sarma yaparken oradaki fazlalığa ihtiyacımız var. Eğer siz burayı da 5 bırakırsanız burası sarma yapıldığında 4 kalacaktır. Buradaki patla buradaki pat da bu sefer farklı olacaktır sizin için. O da güzel bir görüntü vermez. Bu şekilde inşallah anlatabilmişimdir. Herkese kolay gelsin.